Yeni bir Nusroyal videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok popüler olan bu döngü destesiyle oynayacağız. Hadi ilk maçımıza geçelim. İlk rakibimiz geldi. Öpücük attı, biz de atalım. O elektro ruhla ana kuleyi açacağım. Ekstra olarak da Mini Pekka şövalyeyi öldürecek. Mantıklı bir hamleydi. Elektro ruh atalım. Tamam. X yayımı çete, bir de şuradan dart. Tamam. X yayına çok erken bastı. Bu yüzden de rahat savunduk. Tamam. Rakip önde olabilir. Köprüden prenses. Tamam, mini Pekka. Rakip de 3.0 XY destesini oynuyor. Zaten XY'ni atmıştı, gördünüz. Tamam, elektro ruh kuleye sek, bravo. Şu şüpheli çal bırakalım. Ne çene varmış arkadaş, bir susmadı. Dartı şuradan bırakacağım. Ya ciddi söylüyorum, bir sus kardeş ya. Harbi bir sus ya. Yani kendini ultra zeki sanıyor. Tamam. Tesla'sını erken yıkarız. Binasız kaldı. Bu çok iyi. Şöyle şüpheli çalıyı döndürelim. Şüpheli çalının yolu açık. Gider bayağı. Tamam, vursun. Hadi şüpheli çalı. Tomruk atacak. Bu yüzden biraz terse dart basayım. Dart vurursun bir tane. Aslanımsın. Çeteyle savunacağım. X yayı için saklayacağım. Şöyle şunu şuradan atarsam. Şöyle bir çarpma atalım. Bir dart atalım. Aa, çok iyi oynadı. Bir de ben daha yeni fark ediyorum. Destede büyü yok ya. Çok geriye düştük. Bir de böyle bir adama karşı. Hayır. Ya bu ne biçim deste ya. Ya bu nasıl bu kadar popüler ya? Dünyanın en saçma destelerinden biri ya, deste de daha büyüyor.
Yani böyle birine yenilmek istemezdim. Evet arkadaşlar, ilk maçtaki kendine bir bok sanan adamdan sonra başlayalım. Büyü yok destenin en kötü yanı. İnsan niye desteğe büyü almaz ya? Mini Pekka çok güvenmiyorum. Aa, çok kötü bir dart ya, cidden çok kötü bir dart. Bir dakika, benim prensesim nasıl öldü? Fişekçi prensesi vurdu oradan değil mi? Fişekçi oradan nasıl vurabiliyor? Tamam, o vursun ya. Prenses basalım. Şu an öne geçtik. Prenses saldı. Şöyle atmaz olaydım. Vur lan, bir tane daha vur, güzel. Dartımızı atalım. Duvar yıkıcılarla çekelim. Öyle elektro ruh bir de. Tamam, erittik Pekka'yı. Fişekçi dartı öldürmeyeydi iyiydi. Çete atacağım. Vuracak da. Aa, hiçbir şey atacak bir şey yok. Mini Pekka yetiş. Of, çok geriye düştük. Bu kadar geriye düşmememiz lazımdı. Mini Pekka vur onu, öldür. Ya vur ya vur. Prenses atacağım. Bir de dart kuleyi vermememiz lazım. Elektro kuleyi almasın diye. Prenses alırsın onu. Hadi prenses. Ya prenses onu nasıl kuleye vurdurttun ya? İskele fıçısı. Bir de şüpheli çalı bırakalım. Prenses. Dart. Burada hatta büyüleri elinde yokken çete ile artı mini Pekka ile savunurum. Tamam, şu an yakaladık. Şuradan basacağım prensesi. Şöyle dart prenses hadi. İskele fıçısını feda ediyorum. Tamam. Pekka'yı eritiyorlar. Çok iyi. Hadi. Gider bu arada duvar. Evrim yukarı gider. Gider. İnanıyorum. Hadi. Hadi helalsin. Tamam, 145 kaldı ama destere büyü yok. Savunmamız lazım. Çok sıkıntı. Tamam. Hadi prenses. Ha. Şüpheli çalı bırakacağım. Aradan kaçar belki. Tamam. Çok sakin olacağım. Tamam. Büyüsünü de kullan. Şöyle mini Pekka.
Helalsiniz be. İkinci maçımızı yendik. Son maça geçelim. Günün son rakibi de geldi. Bakalım. Prenses açılışla başlayalım. Hayduta ne atacağız? Şöyle oynayalım. Mini Pekka'mın dönmesi iyi oldu. Yürü be Mini Pekka. Uf, rakip niye Pekka? Vur Mini Pekka bir tane adamsın. Kötü bas. Aynı desteği oynuyorlar bu arada. Hadi vurmasın o, vurmasın o. Hayır. Pekka'yı öldürün. Pekka'yı, Pekka'yı. Ha. Çok hasar yiyeceğiz de. Hiçbir şey yapamam ki. Kötü oldu. Prenses basalım. Bir tane vursa kârdır. Mini Pekka'yı çıkarmak zorundayım. Tam hayalete bir tane vursa benim için yeterli. Ok, hayalet aldı, helal olsun. İksirim dolmadan oynuyorum çünkü biraz rakibi yakalamamız gerekiyor, risk alıyorum. Tamam, alın onu. Tamam, elektro ruh yeterli olacaktır. Şöyle duvar yıkıcılar. Hayır, hiç vurma. Dartı da zehrin içine attım ya. Kuleyi verdik. Elektro ruh atalım. Öf. Yapabileceğim en doğru hamle evrimli duvar yıkıcılarla orayı patlatıp arkadan prensesle vurmaya çalışıp şöyle oynamak bence. Daha doğru bir hamle düşünemiyorum. Şöyle mini Pekka'mız da geldi. İskele fıçısı da bıraktım, artık risk alıyorum. Çete, duvar yıkıcı. Aha, iskele fıçısı. Gir gir abi gir ya, ne varsa gir. Pekka orada eridi mesela. Tamam, burada şöyle yapacağız. Desteği çevirmeyelim. Hadi lan vurun lan. Çok iyi. Bayağı yakaladık gibi. Hadi. Hadi. Hadi iskeletler, hadi az kaldı. Hadi. Hadi. Yes. Çok zor maçtı ama başardık. Bayağı geriye düştük ama çevirdik. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.